Zihnimizin sınırlarını keşfediyoruz. Birlikte yeni dünyalar yaratıyoruz. Hayal gücümüzü serbest bırakıyoruz. Bugün bize hayal gücüyle eşlik edecek olan konuğumuz Alev Akpınar.
Merhaba.
Merhaba Alev, hoş geldin.
Hoş buldum.
İzninle sana sen diyeceğim.
Tabii ki.
Alev, öncelikle benim senin hakkında merak ettiğim iki tane soru olacak.
Hı hı.
Ve bunları seninle konuştuktan sonra hemen oyunumuza geçmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü bizim meselemiz de böyle hayal kurmak ve bu hayaller üzerinden bir hikaye yaratmak ya. O yüzden öncelikle merak ettiğim ilk soru, hayal kurar mısın?
Kurarım tabii ki. <chuckles> Herkes gibi kurarım.
Peki bizimle paylaşmak istediğin bir hayalin var mı?
Yani, hani, insanlar her zaman çocukluk hayallerini böyle, daha çok hatırlar ya. Çocukluk hayalim benim de hep bir balerin olmaktı. Ya da ne bileyim, işte, böyle şarkıcı olmaktı. İşte, Ajda Pekkan'ın şarkılarını böyle, anneannemin sehpasının üstüne çıkıp da böyle kafama, işte, uzun peruklar, saçlar takıp elime fırçalar alıp şarkı söylerdim falan böyle, bayılırdım. Yedi Kocalı Hürmüz'ü izlerdim. O zamanlar çok böyle vardı kasetlerde ve onu böyle takıp, işte, onların danslarını, o müzikalin danslarını falan yapardım. Hani, hep, böyle sahne sanatları üzerine hayaller kurardım. Bir gün sahnedeyim, dans ediyorum, şarkılar söylüyorum falan şeklinde. Böyleydi hayallerim yani çocukken. Çok çok sevdiğim, çok renkli gelen bir dünyaydı benim için. Öyle olmadı tabii hayatımız ama <laughs> hayatımız öyle olmadı ama <clears throat>
Şimdi tam olarak onu soracaktım. <chuckles> Onu merak ettim. Peki hangi mesleği yapıyorsun şu anda? Yani hani buna yakın sahne sanatlarıyla ilgili bir şeyler yapıyor musun?
Hayır, hiç öyle olmadı maalesef. Ben liseden sonra işin aslı çok okuma taraftarı değildim böyle. Annemler ne kadar beni böyle, işte, okul için zorlasalar da ben hayır çalışmak istiyorum falan diye böyle ısrarla, şey yaptığım için, ısrar ettiğim için, bir şey yapamadılar, önüne geçemediler. Ben sadece açık öğretimden turizm bitirdim onların ısrarı doğrultusunda. Onun dışında çeşitli meslekler yaptım. Yani, işte, emlakçılık da yaptım, mağaza işletmeciliği yaptım, kendi işimi kurmaya çalıştım vesaire böyle bir sürü işler yaptım. Sonra evlendim. Evlendikten sonra eşim serbest meslekte olduğu için onunla biraz iş yerimizi yürüttük derken işte hamilelik, çocuk vesaire derken bilmiyorum yine bir hayalim var. Bir yer açmak istiyorum şu anda. Onun çalışmalarını yapıyorum ama olur olmaz bilmiyorum. Şu an fizibilite aşamasında her şey.
Ya hayal kurmak güzeldir ya. Ben hep şuna inanırım. Eğer hayallerine inanırsan Öyle ya da böyle yani. Bir şekilde bunlar gerçek oluyor.
Ya, oluyor tabii. Yani, mesela ben, hani, bunu çok istedim. Şarkı söylemeyi çok istedim, çok hoşuma gittiği için.
Peki mutlu musun şu anda?
Çok. Ya, çok şükür çok mutluyum yani. Hani, hayat Tabii, hayat bana çok, yani, güzel şeyler sundu.
Ya, bu da çok önemli. Bunu söyleyebilmek de çok önemli. Yani
Hani, annemin hep bir lafı vardır. Ben, işte, Allah'ın sevgili kuluyum, ben çok dua ettim sizler için. O yüzden sizlerin de hayatı çok güzel oldu diye. İnanıyorum buna, anne duasının gerçek olduğuna. Onun haricinde de, yani, ben de mesela kendimle doğumdan sonra, çocukları büyüttükten sonra, işte, hayallerimin üzerine bir şeyler yapmaya çalıştım. Koroya katıldım. Hâlâ koroya devam ediyorum.
Alev yapmışsın. Yapmışsın yani aslında.
Hı hı. Yani, o sahneye çıktım. Kendim, işte, solo şarkı söyledim. Evet, hani, bunları yapabildim ama, hani, profesyonel anlamda yapamadım ama, yani, kendime ait birtakım şeyleri gerçekleştirmek için uğraştım tabii. Oldu onlar da çok şükür.
Bence hayal etmişsin ve sonra bambaşka meslekler bile yapsan hayallerini hiç kaybetmemişsin. O çocuklukta duyduğun o heyecana. Çok güzel bir şey ya ve, hani, insanın büyüdüğünde bu hayallerini unutmayıp onlar için yine hâlâ bir şeyler yapabiliyor olması bence şahane bir şey.
Tabii ki.
Yani, hani, başka bir meslek olmuş, hani, hayat seni başka bir yere sürüklemiş, başka şeyler yapmışsın ama sonra yine o hayalini bir şekilde hayatında yaşadığın bir dönemin içine koymuşsun. Bu harika bir şey.
Evet, evet.
Ay, çok çok mutlu oldum bundan.
Kesinlikle.
O zaman hemen 2. soruma geçiyorum.
Tamam.
Biraz da gerçek hayata dönelim diyorum.
Hı hı.
Ya, hepimiz hayatımızda çeşitli olaylar yaşıyoruz. Ben sana diyeceğim ki bize anlatabileceğin var mı bir hikâyen?
Yani, var tabii ki bir sürü insanın hayatında yaşadığı şeyler var.
Büyük yani bugün buraya gelirken bile başına gelip aklına yazılmış bir şey olabilir, geçmişten olabilir, her şey dâhil.
Evet. Hı hı. Yani, şimdi ilk aklıma gelen, hani, bu çok güldüğüm ve çok arkadaşlarıma bahsettiğim bir hikâye olduğu için ilk aklıma gelen bir şey. Şimdi oturduğum eve taşınırken, nakliyeciler böyle taşıma yaparlarken, işte, eşim, çocuklar falan herkes ortada. Taşıdıkları eşyalar içerisinde gördükleri birtakım kutulardan böyle eşimin mesleğine dair birtakım kendi aralarında, işte, konuşmalar yapmışlar.
Bunu, nakliye yani taşıyanlar.
Tabii, taşıyanlar, yani, mobilyayı taşıyan kişiler.
Hı hı.
Ondan sonra, çıkmadan önce de "Abi, işte, bir şey soracağız, sen özel harekâtçı mısın?" dediler böyle. Eşim dedi ki "Ne alaka, nereden çıktı?"
Kutuları mı açıp bakıyorlar bir de yani?
Yani yok, böyle ortadaymış o kutu işte, gördükleri akıllarına bunu getiren kutu, üzerindeki resimler vs. Ondan sonra eşim dedi ki "Hayır değil, nereden çıktı bu?" İşte, dediler ki "Şu kutuyu gördük, üzerindekini görünce, işte, aramızda abi kesin, özel harekâtçı falan diye konuştuk. O yüzden sormak istedik." falan dediler. "Yo, hayır değilim." dedi.
Herkes gittikten sonra, işte, biz eşyaları yerleştiriyoruz falan. O sırada oğlum 5 yaşında, küçük oğlum geldi dedi ki "Baba" dedi, "senin" dedi, "özel hareketin ne?" dedi. "Bu edepsiz hareketler mi?" diyerek böyle eliyle işaretle, "Bu mu yoksa bu mu?" dedi ve biz orada koptuk yani. Özel harekâtı
Ben edepsiz hareket yapmıyorum oğlum diye.
<chuckles> özel hareketlerin ne senin diye.
Örümcek adamım ben.
Heh, yani öyle bir şeyler hayal etti çocuk.
<chuckles>
Özel hareketin ne, bu mu yoksa, hani, sen başka şeyler mi yapıyorsun falan diye. Buna mesela çok gülmüştük işte. O hareketleri de yapınca tabii daha komik oluyor ama şimdi ayıp olmasın <chuckles> kimseye.
Ya, çocuk dünyası ne kadar güzel aslında. Yani, hani, o özel harekâtın aslında ne demek olduğunu bilmiyor.
Kesinlikle.
Onu bir özel hareket olarak düşünüyor.
Evet.
Böyle, hayatta deneyimlediği hareketleri düşünüyor falan.
Tabii biz bir de sürekli edepsiz hareketler, bunları yapma falan diye uyardığımız için çocuğu <chuckles> normal olarak o ilgisini çekiyor.
<chuckles> O da daha da çok. Şahane bir hikâyeymiş.
Öyle.
Bunu da bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum ve oyunumuz için heyecanlanıyorum şu anda.
Rica ederim. Tamam, ben de merak ediyorum.
O zaman öncelikle gelsin kurallar diyeceğim. Senin için ve seyircilerimiz için ve sonrasında yeniden tekrar kutularımızda buluşmak ve oyun oynamak üzere buluşacağız.
Tamam. Tamam.
O zaman Yaratım Ofisi için gelsin kurallar.
5 adet kutuyla oynanır. Kutular, mekan, çatışma olay, isim, meslek ve twist kartlarından oluşur. Oyuncular birer adet isim ve meslek çeker. Oyun başlamadan önce birer adet de mekan ve çatışma olay çekilir. Hayal gücü bize eşlik etmeye tam da burada başlar. Oluşan cümle ile hikaye üretilir. Oyun devam ederken çatışma olay kartlarından istenildiği kadar çekilebilir. Oyun, twist kartının çekilmesiyle son bulur.
Hikayenin yaratıcısı olma sırası bizde. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısınız? O halde Yaratım Ofisi başlasın. O zaman şimdi çekmeye başlıyoruz.
Tamam.
Öncelikle isim çekmeni isteyeceğim ve bir meslek çekmeni isteyeceğim. Hemen onu da şöyle uzatıyorum. Ben de aynı şekilde bir isim ve meslek seçiyorum.
<chuckles>
Nasıl yani Alev?
Evet. İlginç bir tesadüf oldu gerçekten.
Galiba kendi adını çekebilecek tek konuk olabilirsin ve Alev yani hani.
Çok iyi denk geldi.
Harika denk geldi.
Meslek seçiyorum.
Bana da Ayşe.
Evet. Hayallerime doğru gidiyorum, sanatçı.
Gerçekten.
Evet.
Alev sen bugün şu anda şov yapıyorsun yani. Nasıl bir yaratım gücüyle düşündüysen. Alev sanatçı. Senin önüne yazman için söylüyorum. Ayşe reklam PR.
Evet. Mekân.
Evet, bir mekan seçmeni rica edeceğim. Ve ben de o sırada bir çatışma olay çekiyorum. Mekanımız nere?
Pansiyon otel.
Evet. Dıt dırı dıt dırı dıt. Alev, Ayşe, pansiyonda acaba nasıl bir olayla karşılaştılar?
Ne?
Ceset bulma.
Hayda. <chuckles>
Okey. Kağıtlarımızı böyle bırakıyorum ve başlıyoruz.
Evet.
Şimdi elimizde bir Alev ve bir Ayşe'miz var. Alev sanatçı, Ayşe reklam PR'da çalışıyor. Bunlar bir pansiyonda denk geliyorlar ve olayları da bir ceset bulma.
Hı hı. Böyle biraz cinayet çözme gibi <chuckles> sanki <chuckles> devam ediyor.
Evet. Şimdi sana hayal kurmanı bekleyeceğim.
Evet.
Belki mini bir hikaye yaratmanı.
Hımm. Yani pansiyon otel deyince aklıma direkt zaten böyle, hani, tatil yerinde hemen böyle bir küçük kasabada bir pansiyon otel geldi. Küçük bir kasaba. Orada yani cesedin bulunmasıyla mı başlayalım? Bulunmuş ve bir polisiye olayın içinde mi olmalı?
Nasıl istersen. Yani mesela şöyle düşünebiliriz. Alev bir sanatçı. Mesela benim aklıma ilk geleni söylüyorum sana.
Hı hı.
Alev nasıl bir sanatçı olsun? Mesela orada şarkı söyleyen biri olsun.
Tamam.
O da senin sevdiğin ve hayallerinden olduğu için oradan bir yerden geliyorum.
<chuckles> Evet. Tamam.
Alev orada işte animasyonlarda ya da işte gece akşam yemeklerinde şarkı söyleyen, hatta piyano çalan falan hani böyle bir sanatçımız.
Hı hı.
Ayşe de oraya aslında oranın reklam ve PR'ını yapmak üzere gelmiş bir, yani aslında iş için orada bulunan
Hı hı.
biri olsun. Alev'in piyano çaldığı bir günde Ayşe de oranın reklam PR'ını yaptığı için orayı işte kamera kayıtlarını alıyor.
Hı hı.
Ve bu sırada korkunç bir silah patlıyor. Ve bir hatta silah patlaması vazgeçtim ve bir ceset bulunuyor. Yani
Ha, böyle plaja vursun mesela. Bir ceset bulunsun öyle.
Wow. Hemen devam etmeni istiyorum bu durumda.
Hı. <chuckles> Hı hı.
O zaman plaja kurulmuş sahne.
Tamam.
Böyle yapalım. Sahne plaja kurulmuş.
Böyle çocuk sesleri olsun. Bir annelerini babalarını çağırsınlar. Bir kaos olsun orada gidilsin. Orada bir ceset bulunsun falan.
Tamam. Bu durumda bir sahnemiz plaja kurulmuş bir sahneydi.
Hı hı.
Çocuklar işte denizde falan oynamak için sıkılmışlardı ve orada denizin kenarında oynuyorlardı.
Hı hı.
Ve bu sırada çocuklar denizin kenarına vurmuş olan bir kişiyi gördüler.
Hı hı.
Ve Ayşe de kamerada kayıttaydı bu sırada.
Hıı.
Çünkü zaten oranın reklam ve PR'ını yapmak üzere konsepti çekiyordu.
Çekim yapıyordu. Hı hı.
Ve ceset plaja vurdu, çocuklar bağırdı, çığlık attı.
Tamam.
Buradan nereye yürürüz?
Bulunan kişi kim olsun mesela? Hani o otelle alakalı birisi olsun. Çalışan olabilir. Otelin sahibi olabilir mesela. Hani.
Ay, otelin sahibi olabilir.
Hmm.
Düşünsene o gün o otelin sahibi öldürülüyor.
Yani mesela işletmenin aile işletmesi gibi bir yer olsun atıyorum. Mesela eşi olabilir. Hani birisi hani organizasyonla ilgileniyor, diğeri bir yere kayboluyor ve kaybolan kişi plajda ölü bulunuyor.
Peki bu sırada bu durumda Ayşe, yani bu PR için kamerada olan kişinin hemen kameralarına bakılıyor ve diyorlar ki hani siz zaten çekimdeydiniz.
Evet. Bir şey çıkabilir.
Bir şey çıkabilir buradan. Kameralara bakılıyor fakat kamera kayıtlarına bir bakıyorlar ki şey yok.
Herhangi bir bulgu yok.
Herhangi bir bulgu yok. Ve bu sırada Alev sadece burada henüz şarkı söylüyordu ve bilmiyoruz.
Hı hı.
Ben burada bir tane çatışma olaya daha başvurmak istiyorum.
Tamam.
Uygun mudur?
Uygun.
Gizli bir mektup, herhangi bir yere bırakılan bir not.
Şimdi cinayet mi acaba yoksa intihar mı oldu bu sefer? <laughs> Değil mi? Ya da böyle bir intikamın neden alındığına dair bir not mu acaba?
Yaz.
Hani diyelim ki şöyle olsun, ölü bulunan kişi erkek olsun. Eşi bu organizasyonla ilgilendiği sırada eşi yok oluyor işte. Hani adam yok oluyor. Ondan sonra adam sahilde ölü bulunuyor ve bir mektup ele geçiyor. Ortalıkta bulunan bir mektup oluyor. Bunda da
Şöyle bir şey daha geldi aklıma hemen sen bunu söylerken.
hı hı.
Şarkıcı olan, ya o mektupta dedin ya işte eşi aslında o sırada ortada yok ve işte bir PR'la uğraşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve aslında bu şarkıcı olan Alev'imize, yani sanatçı olan Alev'e yazılmış bir mektup var ve sahile vuran adamın mektubu bu.
Hı hı.
Ve o mektupta da aslında bu şarkıcı olan Alev'e bir gönderme var.
Hı.
Evet, Alev'de. Alev. <chuckles> Sana bir gönderme, bir mektup yazılmış.
<chuckles> Ha, ölen kişi erkek olunca böyle bir gönderme mektup.
Yani ölen kişi erkek, belki bir intihar ediyor ama belki aşkından mı intihar etti yani hani.
İşte acaba hani öyle bir şeyler mi var acaba işin içinde? Oraya mı evrilsin?
Öyle olsun. Yani o mektupta da şey yazıyor. Benim ölümümün gizemli bir mektup bulunuyor ve şey diyor. Benim ölümümün sebebi Alev. O şarkı söyleyen kadın. Ve işte bu sırada tabii Alev şoka giriyor. Hani benim asla onunla ilişkim yok.
Hı hı.
Bu arada ortada adamın karısı var. Ne olduğunu hiç anlayamıyor.
Anlamıyor.
Reklam PR'ını yapan yerimiz hala şeyde.
Ortada kaldı o şimdi. Onunla bir şey bulalım.
Hayır, o kayıtta hiç bence tam tersine hiç ortada kalmadı. Tam tersine o da belki daha da satabileceği, belki şantaj yapabileceği, belki bir yerlere sızdırabileceği bir görüntüyü kaydediyor oluyor o sırada.
Ha, bir de böyle bir hinliği var içinde yani Ayşe'nin.
Ve bunun neden, aynen öyle. Bunun neden olduğunu bilmiyoruz.
Hımm.
Buradan biraz daha bir şeyler üretmek ister misin? Yoksa sonuç twist kartıyla kendimizi ters köşeye yatırarak bir şeyler daha kuralım mı?
Yani adamın burada imkânsız bir aşkı söz konusu olabilir karşılık bulamadığı. Onun karşılığında böyle bir şey çıkmış olabilir ama bilemedim, çok basit kaldı bana bir şey için kafamda. Hani bir kadına aşık olup intihar etmek, karşılık bulamadığın aşka da
Belki öyle değildir. Çünkü notta sadece şey yazıyor yani. Hani benim ölümümün sebebi bu ama neden ölümünün sebebi Alev?
sebep bu diyor. Olduğu belli değil.
Bu reklam PR'cımız niye bunu kendine nemalanmak için çekiyor? Belki bunların hepsi bir oyun mu? Bilmiyoruz.
Ha, belki de o kurguluyor böyle bir şeyi. Adamı hatta bu duruma getiren de kendisi olabilir. Bir şey.
Belki o notu aslında o adam yazmadı ama o şekilde görüyoruz.
Olabilir. Evet.
Biz şimdi kendimize göre bir sürü sonuç ürettik diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
O halde twist'i sen seç.
Bakalım ne çıkacak o zaman. Hadi bakalım.
Hangi köşeye yatıyoruz bir görelim.
<chuckles> Ana karakter psikolojik rahatsız.
Ne çıktı ya?
<chuckles> Hayal dünyasında tüm bunları yaratmış ve yaşıyor mu?
Evet, hangisi?
O zaman ana karakter kim?
Yani Alev ya da Ayşe, ikisi de ana karakterimiz. Hangisi olsun? Şarkıcı olan mı?
Bence şarkıcı olan yapsın bunu. Çünkü hani o yazdı, o oynadı kafasında kendince bir şey gibi.
Bu durumda
Bu belki Ayşe yok yani. Ayşe yok orada. Hiç öyle bir şey yaşanmıyor. Sahnesi sırasında bütün bunları hayal ediyor kendi kafasında. Adamın ona aşık olduğunu, onun için aşktan intihar ettiğini, bu arada işte aslında kendisinin de işte ünlü olma çabası ve isteği var.
benim için.
Bu arada da böyle bir reklam şeyi çekiliyor falan böyle.
Ve aslında onu da wow bak harika bir yere, süper bir yere bağladın.
Hani böyle flaş olacak kendisi falan
Şöyle bir şey olabilir.
gibi.
Alev aslında bu mektubu kendi yazmıştır.
Hı hı.
Zaten ruh hastası yani, hasta.
Evet.
Çünkü böyle bir şey olabileceğini hayal ediyor.
Evet.
Ve gerçekten böyle bir mektup da ortaya çıkıyor olabilir. Ama aslında ortada ceset yok, hiçbir şey yok. Ama o hani bu reklam PR bütün bunları çekiyor.
Hı hı.
Ve o hani kendi hayal dünyasında işte o benim için öldü ve buraya.
Evet, bana aşıktı, benden karşılık bulamıyor falan diye böyle olayı büyütüyor.
Ya belki gerçekten yapmış bile olsun mu?
Ya belki birlikte ya hayır, belki birlikte minik bir şeyleri vardı, hani flörtleri vardı ve şey içkisine ya da hani akşam buluştukları bir şey hakikaten böyle belki denizde bir şey oldu ve hani böyle bir şey kaptı ve yani adam ölmedi aslında, baygın.
Olayı bu hâle getirmiş olsun. Flört. Hı hı. De olabilir. Ha, evet.
Ve gerçekten o gün reklam PR için de Ayşe orada. Buraya kadar her şey gerçek.
Hı hı.
Ama biz sonra adamın bir anda ayılmasıyla aslında ve belki Alev ruh hastası, yani adam da belki bu bayılma anından önce onun ruh hastası olduğunu anladı. Hani belki Alev dedi ki ben sana bunu yaptım.
Belki Alev aşık adama zaten. Hiç böyle bir şey yok. Adamda karşılık yok. Adamı bu hâle getiren o yüzden o. Ve böyleymiş gibi bir senaryo yazıp, hani, bunu ortalığa bu şekilde lanse etmeye çabası da olabilir.
Ay,
Hı hı.
kesinlikle böyle. Yani kesinlikle bunu bu şekilde lanse etmeye çalıştı ve adam kıyıya vurduğunda da zaten bu reklam PR hani bunların olduğunu zaten biliyordu ve bunların çekileceğini ve ortalığın belki karısından boşanabileceğini bile düşündü.
<chuckles> Hı hı, hı hı, hı. Evet, olabilir.
Hani bütün bunlar böyle ortaya çıkınca ama adamın uyanmasıyla şaka bitti.
İlacın dozunu ayarlayamamış mesela.
<laughs> Bence çok daha güzel olur.
<laughs>
İlacın dozunu asla ayarlayamadı ve adam uyanınca bütün rüya bitti.
Vakitsiz uyandı. <chuckles> Aynen öyle, öyle olabilir. <chuckles>
Ben sonu beğendim.
<chuckles> Değişik oldu biraz komedi. <chuckles> Cinayetten komediye geçti.
Sen yeni bir <chuckles> Sen yeni bir son yazmak ister misin?
<chuckles> Yo, bence eğlenceli oldu böyle. Güzel.
Ben de bu sonu çok sevdim.
Evet. <chuckles>
Ya, Alev. Artık karakterdeki Alev değil ve gerçek Alev.
<chuckles> Efendim?
Programımıza katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ay, rica ederim. Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Seninle bu kadar keyifli bir hikaye yaratmak benim de çok hoşuma gitti. Bu karakterleri biz aklımızda tutacağız ve belki şizofrenik karakterimiz Alev'i,
<chuckles>
karakter onun Alev'i yanımızda tutacağız ve bir sonraki hikayelerimize taşıyacağız. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Ben de aynı şekilde. O halde kapanışa geçiyorum. Yaşamak bir sanattır ve sanat hayal gücüyle başlar. Biz de hayal gücüyle hikayelerimizi konuşturduk. Bir sonraki bölümde, Yaratım Ofisi'nde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.